Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Almanya'da asgari ücret zammı hayal kırıklığı yarattı. Asgari ücrete 2024 yılından itibaren sadece 41 sent zam yapılacak. 2025 yılında ise 41 sentlik ikinci bir zam gelecek. Zam oranı böylece 2 yılda 82 sent olacak. Almanya'da asgari ücretler en son 2022 yılında saati 12 euro olarak yasa yoluyla tespit edilmişti. Asgari Ücret Komisyonu'nda bulunan işveren temsilcilerinin asgari ücretin siyaset tarafından belirlenmesine karşı çıktıkları ve artık siyasetçilerin oyuncak topu haline dönüştükleri şeklinde eleştirilerde bulunduğu açıklandı. Asgari Ücret Komisyonu'nda 3 işveren, 3 de işçi temsilcisi bulunuyor. Medyada yer alan haberlere göre ise işveren tarafı asgari ücretin artırılmasının rekabeti zorlaştıracağı ve işverenlerin daha fazla istihdamını engelleyeceğini öne sürdü. Bu arada Alman Sosyal Yardım Dernekleri Birliği ise asgari ücretin en az saat başı 14 euro olması gerektiğini açıkladı. Birlik sözcüsü her çalışan çalıştığıyla geçimini temin edebilecek durumda olmalı. Ayrıca emeklilik döneminde de yoksulluğa düşmemeli ifadelerini kullandı. Mayıs 2023 resmi enflasyonun %6.1 olarak açıklandığı Almanya'da asgari ücret zammı 45.7 milyon istihdam edilen kişiden yaklaşık 6 milyonunu doğrudan etkileyecek. Haberle ilgili yorumlarınızı ve merak ettiklerinizi